Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle birlikte fiyat performans dört motosiklet modelimizi inceleyeceğiz. İlk motosiklet modelimizle başlayalım. Birinci motosiklet modelimiz Apek A P S iki. Apek A P S iki, şehir içi kullanımına yönelik elektrikli bir moped modelidir. Özellikleri: motor gücü iki bin watt, azami hız kırk beş kilometre saat, menzil elli beş kilometre, batarya yetmiş iki watt yirmi amper, frenler ön ve arka disk, ağırlık seksen kilo, pratik ve ekonomik çevre dostu bir ulaşım aracıdır. İkinci motosiklet modelimiz ise Motolux Python. Motolux Python, şehir içi kullanım için tasarlanmış bir elektrikli scooter modelidir. Özellikleri şunlardır. Motor gücü bin beş yüz watt iki bin watt arası. Azami hız kırk beş kilometre saat. Menzil elli beş kilometreye kadar. Batarya yetmiş iki watt yirmi dört amper. Frenler ön ve arka disk fren sistemi. Ek özellikler: dijital gösterge, L E D farlar, U S B girişi, anahtarsız çalıştırma. Motor fiyatları sürekli güncellendiği için videoda fiyatlar gösterilmemektedir. Üçüncü motosikletimiz ise Motolux Go elli beş. Motolux Go elli beş, şehir içi kullanım için tasarlanmış elektrikli bir scooter modelidir. Özellikleri şunlardır. kırk dokuz nokta dokuz C C tek silindirli motor, azami hız kırk beş kilometre saat, enjeksiyonlu yakıt sistemi, ön disk arka kampana frenler, yetmiş beş kilogram ağırlık, yakıt deposu dört buçuk litre. Düşük yakıt tüketimi ve hafif yapısı sayesinde günlük kullanım için pratik bir seçenek sunmaktadır. Tüm motosikletlerin kendinize göre tercih edebileceğiniz birkaç farklı renk seçeneği mevcuttur. Dördüncü ve son motorumuz benim de kişisel motorum olan Motolux Gogo iki. Motolux Gogo iki şehir içi kullanıma yönelik elektrikli bir moped modelidir. Özellikleri: motor gücü iki bin watt, azami hız kırk beş kilometre saat, menzil elli altmış kilometre, batarya yetmiş iki watt yirmi dört amper jer akü, frenler ön ve arka disk, ağırlık yetmiş beş kilogram. Ekonomik ve çevre dostu bir seçenek olup şehir içi yolculuklar için pratik bir araçtır. Motolux Gogo iki motorunun detaylı inceleme ve testlerini kanalımızda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.